Aleyküm. Hoş bulduk beyler. İçeri serin ha.
Nasılsın?
Çok şükür, sen nasılsın?
Sağ ol. Hangi
Passat'ın arkası önünden daha rahat. Buradan gitmeyeceksin. Geri, biraz geri çık, sola dön.
İlhan.
İlhan uyuyor, ayakta uyuyor İlhan yine.
Sağa dön demedin mi sen?
Yolu biliyorsun ya şurayı.
Ya oradan da gelirken de yanlış geldik.
Sen biliyorsun oğlum yolu ya, niye karıştırdın ki?
Biz geçen gün de buradan gittik.
Tamam hadi.
Tamam.
En ön koltuk olmazsa almıyorum otobüs biletini.
Ben en önde oturabilirim.
Ee,
En arkada oturamam. Ortada oturamam. Hiç.
<laughs>
ben de otobüsün en ön koltuğunu sevmem. Burasının ayak yeri dar olur.
He, en önde dar oluyor değil mi?
Aynen.
Üçüncü bölge klimamız da var. Sonradan aşiretlendirilmiş bir Passat'la beraberiz. Yakıtı açsana kanka. Heh.
Ha, bir kere daha basayım.
Evet. bir altı T D'ye on bir litre yaktıran.
Ya hızlı bastım şimdi öyle oldu.
Sıfırlasana bunu.
Sıfırla işte aynen. Yakıt aldıktan
Sıfırla.
Bunu
tüketimi sıfırlayamadık.
Hayır, burada reset meset bir şey olması lazım.
O ne lan?
bir yerden sıfırlanıyor.
O ses nereden geldi? Bu neymiş ya?
İnternette yazsana.
Oha ya abi, bu kadar bu kadar olamaz ya gerçekten.
Vallahi internette yazsan gelir.
Bu kadar olur anca ya.
Mecbur yazacağız.
Direksiyon ve hayalet ekran sonradan eklendiği için e, kalibresi tam yapılmamış, yakıt tüketimini sıfırlayamadık.
Ne yapayım?
Birazdan yakıt alıp mecbur yakıt aldıktan sonraki yakıt tüketimine bakacağız. Şimdi yakıt alacağız. Çok uzun bir yolculuğumuz yok ama yakıtımız az olduğu için yüz yirmi kilometre menzil gösteriyor. Ben bakalım ne kadar yakacak. bir altı dizel Passat D S G. Gaziantep'te yanan TOGG'un olduğu şarj istasyonundayız. Bir TOGG daha.
Tamam.
O elektrik.
dört yüz olsun.
dört yüz mü?
Evet. Fazla.
Faalimizi yaptık. dört yüz liralık demeyi unuttuk mu? Ya da adam mı duymadı? bin sekiz yüz liralık mazot verdi. İlk faulümüzle güne devam ediyoruz. İlan yorumlarını alayım abi.
Ama menzile bakacağım.
Menzile ben de bakacağım.
<laughs>
<laughs> Bas bir. yüz yetmiş kilometreye çıktı menzil yüz otuzdan. bin sekiz yüz liralık benzinle. Biraz yüksek gösteriyor. dokuz nokta dörde göre hesapladıysa yüksek bayağı. O düşer yani. O bu menzil artacak muhtemelen yolda giderken. yedi yüz elli falan olur muhtemelen yola çıktığımızda.
Artar. Şehir içiydi ya.
Kemerimizi takalım yolda lütfen İrfan Bey.
Ya Fatih sen de bu kadar streslisin.
Gazozlarımızı aldık.
Şeye getir.
Niğde gazozu.
Ha, şu an on sekiz litre gösteriyor bak.
Yerli malı, yurdun malı. on sekiz litre mi? Şey mi?
Durduk ya orada seni beklerken kıymadım.
He, yakıt ikmalinden beri diyor bak. on beş nokta iki.
O benim miydi?
Şu an on dört. <laughs>
Sen ne yapıyorsun?
Bakalım kaça kadar düşecek. Şu an on bir nokta dörde kadar düştü.
Huylanır mısın?
Bakalım daha ne
Ne yapalım?
İçecek mi?
kadar düşecek. Gazozumu da aldım.
dokuza indi, dokuza indi.
Rahatça gidiyoruz şu an.
Fatih dokuza geldi.
Hmm. sekiz nokta yedi, sekiz nokta altı yavaş yavaş
on iki sekize geldi.
Gidip geleceğiz, altı olacak o.
düşüyor. Bakalım kaça kadar. Benim ta hadi tahmin altı litre mi diyorsun?
altı. Aynen.
İrfan sen? Tahmin kaç litre?
altı beş, altı yarım.
altı nokta beş. Şimdi bakacağız birazdan.
Normal şimdi mesela doksan gidiyorum şehir içi.
Ben de sürersem belki bir pole sürüş de yapabilirim GoPro'yla.
Güzel bir sürüş olur. Yakıt kaça kadar düşecek bakalım hadi.
Oğlum bu nasıl bir gün lan?
Herkes karayollarına seslenecek.
Buradan karayollarına sesleniyorum.
Seslen abi. Evet.
Şu yollarda hız sınırını gizemli hale getirmeyin. Koyun abi tabelayı.
Gerçekten ya.
Yani şöyle bir tahmin yaptım.
Ben buradan
Bölünmüş şehirler arası karayolu yüz ondur.
yüz on aynen.
yüzde onla geçme payı yüz yirmi.
Aynen.
yüz on yüz yirmi arası gidip geldim ben. Ama yani gizemli yani. Yok.
Gizemli gerçekten bir tane tabela yok ya. Şu yolun kenarında bir saattir gidiyoruz.
Ya en azından hız sınırı bölgesi sonunu koyun.
Aynen.
Biz ona göre yüz on yüz yirmi gidelim.
Aynen. Aynen öyle. Çünkü müziğin sesini kapatarak on altı kilometre yol gelmişiz. Ortalamamız altı litre. Menzil hiç düşmedi. Hatta artacak dedim ben size. Biraz daha artacak biraz.
Artar. Birazdan artar.
Aynen. yedi yüz falan olur o muhtemelen birazdan. Evet, devam ediyoruz bakalım. Depremden sonra ilk defa Maraş'a gideceğim. Sen gitmiştin İlhan değil mi? Merkeze girdin mi hiç?
Aynen. Gittim. Bayağı bir hala kötü kötü durumda yani.
Değil mi?
Binalar yıkılması gereken binalar yıkılmamış.
Bakalım bizi neler karşılayacak Maraş'ta. Ama ver yol ver adama, yol ver. Ha.
Yani şimdi şöyle, ben şu an hiç durmadan Antalya'ya giderim.
Bu şekilde değil mi?
sekiz yüz elli kilometre giderim.
Aynen, ben de ben de çok rahatım arkada. Kol dayamamı açtım. Klima hani vuruyor bana buradan güzel güzel. Rahatım da arkada. Geniş bayağı diz mesafesi, yani benim boyum bir seksen sekiz. Şu diz mesafesine bir bakın yani. Şöyle şöyle yandan göstereyim falan, hani çok
Çok farklı, farklı arabayla işte uzun yol yap, yap Passat ve Skoda Superb haricindekiler yani bayağı yoruyor.
değil mi?
iki yüz kilometre gidince bir durma ihtiyacı hissediyorsun.
Yani böyle hani şey gibi Passat tam böyle bir aile aracı. Hani her yere gidebilirsin. Şehir içinde de çok rahat. Şehir dışında da çok rahat. Daha da düşecek çünkü burası full iniş. Hiç gaza basmanıza gerek kalmıyor. Menzil de arttı hatta yedi yüz kilometre oldu.
Hibrit Passat.
Hibrit Passat.
<laughs>
<laughs> Her bir sıfır nokta bir litre düşüşte on kilometre daha menzil veriyor.
Kulağım,
Bir kaza olmuş.
kulağım tıkandı.
O şey o.
Passat değil. Taliant.
Talyant.
Taliant. Geçmiş olsun diyelim.
Ben Talin hiç sevmiyorum.
O şey, ikisi de mi Taliant lan?
Aa, Talyant. O da Talyant.
İkisi de Taliant. İki Taliant birbirine vurmuş. Biri arkadan. Baya kötü bir durumdaydı. Geçmiş olsun diyelim abilerimize de buradan da. Bak şu dondurmacının önündeki arabayı gördünüz mü biz?
Arka.
Bak. Hop.
He şu.
Gördün mü Chevrolet'i? Klasik bir Chevrolet vardı. U dönüşü yasak, tamam mı? Adam sol şeritten U atıyor. Plakaya bak. elli dört plaka mı? altmış dört plaka. Yani bu giriyorduk arkadan resmen. Yani insanların insanların canıyla oynuyor resmen şu an arkadaş yani.
Geçme kesin durma.
Ben söylemesem girmiştik yani şu an. Neyse devam edelim biz.
Burasında da güneşlik vardı. <laughs> Küçük şeyler.
Vay be.
Şuraya.
B beş buçuk Passat.
Tam oradan geliyor biliyor musun gözüme? <laughs>
O yeni modeli dedi ya burada saat yok.
beş nokta üç oldu, bakalım
Aynen.
Passat yazıyor.
kaç olacak.
Passat yaz.
O, bu daha şık.
Yokuşta sollamaya çıkıyor tıra bak.
A, burada çıkardı.
Yokuşta sollamaya çıkıyor.
Selektör atacak sen ona. Kolu kıracak. Yok kolu gö elli altı.
Hız kaç? elli altı mı?
Biz elli altı ile yaklaşıyoruz.
elli altı ile yokuşta
Biz ona yaklaşıyoruz, elli altı bile değil.
altmış.
yaklaşıyoruz yani. elli ile falan gidiyor muhtemelen şu an. Tamam oğlum tamam, adam yine.
Tamam. Öyle.
Neyse, olur böyle şeyler. Biz her şeye hazırlıklı olacağız trafikte.
Allah şey.
Önemli olan o.
Sen bizi sağ salim.
Karşı dağlar gibi. İlhan sen bu nem mi demiştin?
Aynen nemli, çok nemli şu an.
He. Hava çok nemli o zaman.
yüzde altmış beş yetmiş var.
Ama çok güzel gözüküyor manzara.
Bak Narlı diyor yüzde yüzde otuz diyor ama hmm, bura Narlı değil işte.
Daha mı fazla diyorsun sen? Oğlum dağları.
Antep'in sevmediğim bir yanı var. Böyle dağ manzarası yok.
Aynen, Antep'te gerçekten bu sıkıntı.
Ben, ben sevmiyorum. Çünkü her yer dağ zaten.
Aynen.
<laughs>
Böyle güzel manzaralar Antep'te göremiyoruz biz yani. Hani bu dağ manzarası da belki herkes sevmez ama benim hoşuma gidiyor açıkçası, ben de seviyorum.
Ben seviyorum burada. Aynen.
Evet, devam edelim.
Yani şöyle söyleyeyim, ben bir dağın karşısına geçip kamp sandalyesi koyup bir saatlerce çay içip oturabilirim yani.
Heh. Aynen öyle, ben de öyleyim. Kesinlikle. Termosunu da alacağım böyle, çayını var ya.
Aynen öyle.
Çok güzel oluyor ya. Karşı tarafa baksana abi. Şurada tarlada oturduğunu düşünsene saatlerce.
Yani.
Çok güzel olur ya. Ben Maraş'ın bu yönünü çok seviyorum Antep'ten. Biraz daha hani yeşillik, biraz daha tarla, doğa. Bak bir transit gidiyor mesela yolda. Yolun tek başına gidiyor. Tarlanın ortasında.
Sen tam Anteplisin.
Bak yeşil yanıyor, hala bekliyor.
Oo.
Yürü baba yürü ya.
Görmüyor musun? Bayağı durdular ha.
Kanka biliyorum şey, ben artık şeyi düşünmeye başladım. Millet alıyor eline telefonu, tamam mı, kırmızı ışıkta.
He.
Biri nasıl olsa kornaya basar diye arkadan.
Mesajlaşıyor. Aynen.
Bakıyor telefona basana kadar. Hani sen de basmasan bekleyeceksin orada yani.
Şimdi ben motor almaya geldim Maraş'a. Dolmuşla geldik işte, arabasız.
Tamam.
Dolmuşla Maraş'ın girişine gelmemiz, sanayi tarafına gelmemiz bir saat sürdü.
Bir saat sürdü aynen.
O da bizim oradan otogara gittik. Otogara iki araba değiştirdik. Yani aktarmayla otogara geçtik.
O doğru.
Otogardan dolmuşa bindik.
Onunla beraber mi?
Toplam bir saat sürdü.
Bir saat toplam.
Bir saati az geçti işte. Bir saat on beş dakika.
Bir saat on dakika aynen.
on dakika. Sanayide indirdi adam bizi, şu, şu dolmuşa binin işte o tarafa gider diye.
He.
Dolmuşu bekledik. Bayağı bekledik dolmuşu, böyle kırk dakika falan dolmuş bekledik. Sonra bindik dolmuşa. Dolmuştan bayiye geçmemiz de bir saat sürdü. Çok yavaş gidiyor.
Allah yavaş mı yoksa hani şehir kalabalık diye falan?
Ya bay, yo bayağı yavaş gidiyor. Yani bizim Gaziantep'teki sarı dolmuşlarla aynı arabalar.
He onlar on, abi onlar onlar ralli yapıyor şehir içinde ya.
Onlar uçuyor. Ve şöyle bir şey fark ettim. Çok Antep'in o kargaşasından geldik.
Çok sakin değil mi?
Böyle şey gibiydi yani. Sanki zamanı birisi yavaşlatmış.
Değil mi?
Hayat yavaş akıyor gibiydi.
Antep çok abi çok hareketli. Antep bir olmuş bir İstanbul ya.
Yani koşuşturma. Antep küçük İstanbul gibi.
Aynen. Küçük İstanbul bence de öyle ya.
Hiç duramıyorsun.
Aynen öyle.
Burada herkes bir böyle ya- zamanı yavaşlatmış gibi yaşıyordu şehri.
Hadi gel. Bayağı sıcak, yolun bütün arabaların sıcaklığı geliyor şu an. Evet. Biraz pol sürüş yapalım. Şimdi bir bir hızlanma bakalım ya. Bakalım yola nasıl bağlanacağız.
Deep gaz yaptım.
Yavaş önümde şey var yavaş.
Gayet güzel bağlanıyor. Karşı dağları çekebilirsin şu an. Ben de çek bir yakıştı mı bakayım Passat.
Şey.
Biraz yol sesi var, lastikler lassa, driveways. Bak o adam hala arkamızda ha, kangocu. Çılgın kangocu. yüz kırk yüz elliden aşağı inmedi ha gelene kadar.
Sağa sola yatarak geldi.
Harbiden aynen bir sallanıyor var ya böyle. Burada hmm, bir kebapçı buluruz o zaman ya illaki.
Ya bir ilerkinden girelim tamam.
Ama bir şey diyeyim mi? İnince hissedeceksin dışarıdaki şeyi, nemi.
Hissettim ben, kapıyı açtınız geldi abi.
Berbat, berbattı yani dışarısı var ya.
Bak işte Antep'in o yanı, o yanı güzel.
Antep'in o yönü çok güzel kanka aynen.
Nefes alabiliyorsun. Yani gölgede durdun mu o boğucu şeyi biraz geçmiş oluyor.
Yakıt beş nokta dört.
O da misafir
İrfan aftermarketlerle doldurmuş aracını. Hayalet ekran, işte direksiyon, ışıklı vites topuzu falan. Bayağı dolu dolu bir araç olmuş yani. Sonradan Highline'a kadar yani cam tavan hariç çoğu şeyi yapmış. B sekiz buçuk elegant stoplar takmış. Katlanır ayna takmış. Hayalet gösterge, yeni direksiyon.
Aynalar katlanıyor.
Önde led far vardı zaten önceden galiba değil mi?
aldığında var.
Kat, aynalar katlanıyor.
Aldığında varmış.
Yani bir yüksek ihtimal değişti mi acaba yoksa orijinal?
Yani belki opsiyon olarak almış olabilir o zaman da ama mercek titriyor. Hani orijinalde öyle olur mu bilmiyorum. Ya fren kullanmamaya özen gösterirsen yakıt düşüyor. Sağdan sonra tırlar sizi böyle sağlıyor falan. Ama olsun. Biz hız sınırlarında gideceğiz. Riske girmeye gerek yok. Biraz tadını çıkaralım abi yolun, arabanın yani. Hızlı hızlı gidiyoruz. Hızlı hızlı geldin, yoldan bir şey anlamadık. Geldiğimiz yol sanki çok uzun bir yol. Bak bu şekil ayağını gazdan çekersen yakıt düşer işte. Biraz çekeceksin abi. Bak şöyle vites küçültüp motor freni de yapabilirsin. İrfan. Bak ben motor freniyle yavaşlıyorum. Sonuncu biraz fazla oldu.
Laf. Şimdi sen bu red line'ı beşte düşün.
Aynen. He bu şey bu arada onu da söyleyelim. Benzinli kalibrasyonu yapmışlar hayalet ekrana. Devir saati sekizi gösteriyor. Araç bir altı dizel.
Kavşaktan girdik fark.
Sağdan girecek miyiz? Araç bir altı dizel ama benzinli şeyi var. Devir göstergesi var. Ama oraya kadar çevirmiyor işte. Hani zaten o kesiciyi kendi ayarlıyor ki benim bir müdahale etmeme gerek yok ki.
Zaten beş buçuk geçmez yani. İstesen de geçmez.
dört, dört buçukta redline var dizellerde. Geçmez yani bence.
Geçmez.
Ya ben vitesi küçültsem de geçmez o.
Az önceki fazlaydı işte, retarder gibi oldu.
Az önceki fazlaydı aynen, bayağı şey oldu.
<laughs>
Bir şey olmaz.
Bak bu Tiguan arkası daha geniş ya bu geniş.
Bu geniş. Bu daha geniş Tiguan'la.
Bu genç oğlum. Tiguan ne?
Gerçek mi?
Aynen. Bu çanta çok güzel ya. Allah kaza bela vermesin. Güle güle bin.
Tiguan'ın oturumu da rahat değil. Yüksek araba sağda.
Güle güle bin. Sağdan mı düz mü?
Şehir merkezine dalalım.
Tiguan'ın oturumu da güzel değil. Gerçekten güzel.
Oturumu rahat değil mesela bak.
Bak ben Seda...
Bak bunda ayağını uzatıyorsun.
Aynen. Oturamıyorsun. Dik abi, dik araba dik.
Bak işte şehir merkezinde manzara Maraş merkez.
Aa şey. Biz de çok şiddetli yaşadık depremi. Çok şükür kaybımız olmadı ama Maraş'ta gerçekten çok büyük yıkım oldu hani.
Gaziantep'te fazla bir yıkım olmadı yani.
Aynen. Hayatını kaybedenlere Allah rahmet eylesin. Çok insanımız öldü yani.
Şimdi
Çok öyle böyle değil.
şimdi şehre daldık bu saatten sonra.
Allah bir daha göstermesin. Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Gerçi ileride Maraş Kalesi var. Tam şehir merkezi.
Tamam, şehir merkezine bir gidelim bakalım.
Oraya doğru gidelim. Olmadı bir yere park eder yürüyerek şey yaparız.
Aynen öyle, aynen öyle yapalım. Niye durduk? Şimdi yakıtımız artacak bak.
Ben şey yapıyordum.
Şehir içi.
Görünce korna çalıyordum. Şey gibi. Hemşeri gibi davranıyor.
Hemşeri gibi. Şöyle bir, bir sola çıkalım bakalım ya biz.
Baksana bir yavaşlama var değil mi böyle şehir merkezi burası.
Aynen aynen evet, şu an Antep'te olsa hani elli kere korna çalmışlardı arkadan. Ben de çalardım. Burada çalmadım ama.
Şimdi o, şimdi o tramvay yoluna gittiğini düşün. Demokrasiye doğru gidiyorsun.
Oo orada.
Oo, Azerbaycan bulvarı.
Demokrasi meydanına doğru. Gazi Muhtar'dasın. Nasıl?
Şimdiye elli kere. Azerbaycan bulvarıymış burası da bak.
Ya İlhan bura rüzgar gibi ama çok nemli.
Gece işliyor.
Anlamıyorum.
Bir camı açıp bakalım mı ne durumda?
İşte dayı bu dağların arasında biraz şey ya. E, sıkışmış.
Oo dışarı berbat. Dışarı berbat, elim ıslandı. Camı açsana bir.
Öyle.
Elin ıslanacak. Camı aç.
Öyle. Adana gibi şu an işte.
Oğlum çok kötü lan.
Adana gibi şu an.
Hasta olmazsak ya.
İyi ki Antep böyle değil.
Bir şey olmaz ya.
Antep'in gözünü seveyim ya.
Bu işte dağlar biraz hapsediyor burada nemi.
Değil mi?
Antep şu an açık olduğu için Antep'te her zaman bir rüzgar akışı, hava akışı var.
Böyle yukarıda falan dağlar. Solda. Bak burada da var da hani ağaçlar oynuyor ama.
Burada nem hapsolmuş çöktüğü için.
Hmm.
Baksana şuranın rakımı Allah bilir kaçtır yani.
Değil mi?
Ya
Su aldım içerim diye unuttum.
Su varsa içilir ya.
Eyvallah.
Oldu aç istersen.
Yok gerek yok. Son sonuna kadar basıyorum.
niye açmadın onu?
Bayağı da durduk ha.
Çok bekledik harbiden.
Tam ortasına daldık ya şehrin işte biraz şey oldu.
Bir balatalarına bakmamız lazım işte bunun. Beş buçuk oldu yakıt. Gün batımı değil mi?
İki şuraya vuruyor.
Güzel bir manzara bulamaz mıyız ya? Şöyle yüksek çıksak.
Hacı yüksek teras kafe var. Yani oraya gideriz zaten de önce işte yemek, dondurma falan.
Tamam. Yemeğimizi yiyelim önce. Güzelce bir.
Aslında kararmadan gitsek daha güzel izlerdik de işte.
İşte aynen aynen. O yüzden diyorum.
Ama şu an açız. Öyle bir şey var.
Aynen. Maraş taraklı yer miyiz hocam? <laughs> Maraş devam ediyor bak. Hani şantiye işleri falan.
Şan, şantiyeye gider diyor.
Ama
Ne dayı trafik polisi oldu.
dayı trafiği ayarlıyor kendi kendine de anlamadım. Saç.
Çok fazla yıkım vardı. Zaten merkez üssünü burayı verdiler.
Allah bir daha yaşatmasın ya. Çok berbattı yani.
Yol ver.
Geçin. Geçin buyurun.
Oğlum bu onun sallanıyor mu yoksa
Yayalara yol verelim. İşte onlar yol vermiyor ama nedense. Ve abi şuraya ben bir park edeyim. Sonra bakarız duruma göre.
arkada bir kebapçı mebapçı bir şey var mıydı?
Niye park ediyorsun?
Yemek, yemek yiyebilirsin.
Nerede yemek?
Belki burada yeriz.
Yemek nerede?
Şu arkada bir yerlerde işte bulursak bakalım dedik.
İşte bulursak yiyeceğiz İrfancığım. Ayna şey çalışmıyor ya. Sağ ayna şey. Ha yok, çalışıyormuş, tamam.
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 Park sensörünün sesi çok güzel ya.
Ben abi bu Volkswagen'in her şeyin sesi güzel.
Volkswagen'lerinki. Bitiyorum bu sese ya.
Emniyet kemeri ikazı olsun.
Bak. Ama bence değmez ya.
Bir de sen inersen biraz yükselir belki araba.
Aa, ben inebileyim.
Aynen. Tamam o zaman. Burada biz bir dolaşıp gelelim. Maraş çöreklerimizi de aldık. Çok güzel, lezzetli gerçekten. Daha sıcak.
Çok güzel.
Hemen yiyelim.
Dönerken alayım mı?
Maraş'ın ağaçlar içindeki sokaklarında ilerliyoruz şu an. Yemek yiyecek bir yer arıyoruz. Maraş çok güzel ama. Hani her taraf ağaçlık falan. Biraz nemli ama olsun, güzel yani yine de.
O yüzden
Tarihi binalar yıkılmış.
aynen. Öyle duruyor.
Öyle bir şekilde duruyor. Restore için karar bekliyordur muhtemelen. Bak şöyle
Daha çadırlar duruyor.
Kültür Turizm Bakanlığı, aynen Nakip Camii. Burası galiba Nakip Camii'ymiş, yıkılmış.
Cami gitmiş.
Yan yanacı Mustafa'ya geldik. Yan yana diye bir şey yiyoruz. Şu an ilk defa yiyeceğiz. Biz de bayağı güzel görünüyor, bakalım. Afiyet olsun.
Oğlum böyle bir şey yemedim.
Yan yanacı Mustafa'da yemeğimizi yedik. Gayet güzeldi, ellerine sağlık hepsinin. Şimdi bir tekrar bir tatlı çay içmeye gideceğiz. Manzara harika. Şimdi daha güzel görebileceğimiz bir yere gideceğiz. Çay falan içeceğiz beraber. Hadi bakalım. Seyir Tepesi diye bir yere geldik. Mescit falan aradım. Çok güzel bayağı. Gerçekten bayağı güzel dizayn edilmiş. Burası bayan kısmıymış ama. Her şey çok orijinal, oldukça güzel. Bayağı beğendim gerçekten. Abdest alma yeri falan da yapmışlar. Bayağı iyi. Tuvaletler falan bayağı temiz.
İstiyorsan gel buraya.
Yok. Burası iyi.
Manzara harika.
Burayı izlersin. Burada daha iyi ama.
Maraş Şairler Tepesi diye bir yermiş. Passat var orada sanki, evet. Evet orada. Hadi gidelim.
Çam kokusu. İçine çek.
Çok iyi ya. Kanka uzun zamandır ben bu kadar yüksek bir yere çıkmadım. Şu an çok karanlık ama.
Değil mi? E, oksijen sensörü. Aa dur dur.
<laughs> Harbiden çok iyi.
Dur dur. <laughs> Ben kendimi çekemiyorum bunu dayı.
<laughs> Yavaş. Oğlum bu nasıl park etmiş böyle?
Bizim araba olsa ben de koyarım.
Şey gibi doksan model Tofaş gibi altına taş koydu ya.
Sen he.
Al böyle.
Stoplara bayılıyorum ya. Yoruldun mu? Evet. Aynen.
Gizli gizli özellikler açık.
Bence de. Evet, yine sürücü koltuğuna geçiyoruz.
Ee, beş altı tane çıkışı var.
Şimdi aynen.
Ve düz gidemiyoruz.
Şimdi şuradan mı gideceğim? Şuradan mı? Şuradan mı? Şuradan mı? Yoksa U mu döneceğim?
Şöyle çap, çapraz aşağı doğru. Yani düz gidemiyoruz ama öyle gideceğiz.
Şöyle. Bu şekilde. Yani böyle böyle bir şey çizeceğiz.
Aynen. Döner gibi yapacaksın ama dönmeyeceksin yani.
yüz, yüz otuz beş derecelik bir açı yapacağız yani. Ah, tamam. Peki ben burada hangi yöne sinyal vermem gerekiyor? <laughs> Sola mı sağa mı?
Dörtlü yak.
<laughs>
Bence dörtlü yaksak daha mantıklı.
Değil mi? Ha şurası zaten değil mi?
Heh, aynen. Şuradan aşağı ineceksin.
Lan, yok lan, o kadar da saçma değilmiş. Bir tane çıkışı var.
Ama daha saçmalarını gördük bugün.
O onu çekmemiz lazımdı. Özellikle o Trabzon Caddesi'ndeki o yıkılan binaların olduğu sağ taraftaki, hani karşıdan araba geliyor direkt ve karşıya geçmen lazım. Bence biz orada ceza falan yemiş de olabiliriz. Ters şerit diye falan da bilmiyorum.
Yok.
İnşallah yememişiz.
Bence burada şu an trafik kuralları pause.
Bence de bir süreliğine askıya alınmış galiba trafik kuralları.
Aynen. Şu an pause modunda.
Buradan
Tamam, kapat. O yöne doğru.
Burada bence Seyran Tepe gibi dayı. Olabilir.
Şehir tamamıyla eğimden oluşuyor. Tehlikeli inişler.
Gerçekten öyleymiş yani. Şurada da Piazza A V M var. Her yer iniş, her yer ya da yokuş sürekli.
Ya çıkıyorsun ya iniyorsun.
Çok zor.
Yüzde olarak da bence bayağı tehlikeli inişler.
Tehlikeli bu. Şuna baksana abi. Freni sürekli motor freniyle inmeye çalışıyor. Dondurmamızı da aldık. <laughs> Ya oğlum yap böyle hareketler. İrfan Tiguan'ı gördü bu arada yolda. Çok beğendi. Ona da bir bakacakmış şimdi, inceleyecekmiş. Şurada Tiguan, yeni Tiguan. Nasıl İrfan?
Difüzyon baksana.
Difüzöre baksana diyor.
Şey Fatih ya, yarın gidiyor, gidiyor ya, difüzör değişmiş.
R-Line'mış bu arada. Yarın a, aynen difüzörde Tiguan'la takas.
<laughs>
Yeni Tiguan'la. Hadi bismillah çıkalım.
Şu manzarayı sevmeyen kendine erkeğim demesin.
Bence de aynen. Anı yolcu ediyoruz. Evet, yakıtımız altı litre oldu. Daha da düşürebilirdik ama e, çok dikkat etmedik açıkçası. Dönerken yorulmuştuk artık, bir an önce eve varmak istiyorduk. Böyle yani bence e, gayet makul bir yakıt tüketimi var yine de. Yani videodan böyleydi. Güzel bir gün geçirdik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.